Diyarbakır'ın Sur ilçesinde devam eden operasyonlarda şehit olan 26 yaşındaki jandarma uzman çavuş Ali Şahin'in Manisa'nın Turgutlu ilçesindeki baba ocağına ateş düştü. Sur'da jandarma ekiplerinin de destek verdiği operasyon sırasında PKK'lı teröristlerce yola tuzaklanan el yapımı patlayıcının infilak ettirmesi sonucu 2 asker yaralandı. Diyarbakır Asker Hastanesi'nde tedavi altına alınan yaralı askerlerden jandarma uzman çavuş Ali Şahin şehit oldu. Ağrı'nın Patnos ilçesinde görevli olan ve geçici görev için Sur'a geldiği öğrenilen uzman çavuş Ali Şahin'in şehadet haberi de baba ocağına böyle ulaştırıldı. Acı haber baba Mehmet Emin Şahin'e askeri yetkililer ve Turgutlu Belediye Başkanı Turgay Şirin tarafından verildi. Şehit Ali Şahin'in bekar olduğu 6 çocuklu ailenin de en büyük evladı olduğu öğrenildi. Şehidin cenazesi Diyarbakır'da düzenlenen törenin ardından memleketine uğurlanmıştı. Şırnak, Cizre'de bir özel harekat polisi de çıkan çatışmada şehit düştü. Önceki gün PKK'lı teröristlerin polis servis aracına düzenlediği roketli saldırıda şehit olan polis memuru Mustafa Yaşar ise memleketi Çorum'da 5000 kişinin katıldığı törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Cizre'deki hain saldırıda şehit düşen Özel Harekat Polis Memuru Ömür Erbay'ın cenaze töreni yarın öğle namazına mütakip Arpalı Beldesi Merkez Camii'nden kılınacaktır.
Yine Şırnak, yine şehit. Özel Harekat Polisi Ömür Erbay, Cizre'de Hendek Operasyonu'nda şehit düştü. Erbay için ilk tören görev yeri Şırnak'ta yapıldı. Cenaze ardından Erzurum'a gönderildi. Şehit Özel Harekat Polisi için Hava Meydan Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törene şehidin babasıyla askeri ve mülki erkan katıldı.
Bel ahya'un velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz.
Ömür Erbay'ın cenazesi tören sonrası silah arkadaşlarının omzunda toprağa verilmek üzere memleketi Bayburt'a uğurlandı. Şırnak'ta PKK'lı teröristlerin polis servis aracına düzenlediği roket atarlı saldırıda şehit olan polislerden biri de Çorumlu 36 yaşındaki Mustafa Yaşar'dı. Bir çocuk babası Mustafa Yaşar için memleketi Çorum'un Ortaköy ilçesinde tören düzenlendi. Şehit polis memuru Mustafa Yaşar'ın naaşı evinin önüne getirildi, helallik alındı. Ardından cenaze töreni için belediye meydanına getirildi. Törene 5000 kişi katıldı. Şehidin cenazesi öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Öte yandan Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yaşanan çatışmalarda 4 polis, 3 asker ve 1 korucu yaralandı.